Herkese merhaba ben tam yarın saat sonra ameliyata gireceğim yine eski problem maalesef nüksetti ama bu sefer çok acılı geldi normalde yarın e, ameliyat olmayı bekliyordum hani sokağa çıkmaya sabitsin diye biz gerekli izinlerimizi aldık hocamız da hastaneyi e, ayarladı şu an tim testlerim yapıldı ee, yarım saat sonra ameliyata gireceğim Allah'ın izniyle sağlıkla çıkacağım ee, çok mesaj atmışsınız ee, hiçbirine dönemiyorum gerçekten çok çok ağrım var görüşmek üzere inşallah ameliyattan sonra bugün biraz zor geçebilir ama e, kardeşlerim sevenlerim e, bilgi verecektir size beni düşündüğünüz için dualarımda dualarınızda olduğum için çok çok teşekkür ederim İyi ki varsınız benim de bayram kıyafetim. Bu oh, bayram böyle oldu.